Başarının Formülü bölümünden hepinize merhaba. Bugünkü konuğumuz Hasan Çolakoğlu. Şimdi Hasan Çolakoğlu deyince onun kendi öyküsü, kendi başarı hikayesi o kadar güzel, o kadar ilginç ki eminim şu anda geri kalan tüm işler bırakılacak ve ekrana kilitleneceksiniz. Hasan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Önce bankacıydık, daha doğrusu önce elektronik mühendisiydik.
Evet.
Daha sonra bankacı olduk. Sonra birdenbire ne oldu?
Ne oldu? Ee, ben dediğiniz gibi elektronik mühendisliği okudum. Ondan sonra üç yıl e, Türkiye'de internet altyapısı kurulumunda çalıştım doksan beş doksan sekiz arasında. Ondan sonra bir bankacılık dönemim oldu. E, iki bin bir krizinde bu işte bütün bankalar işte zor durumdayken, ekonomi kötüye giderken e, yeni ve gelişebilecek sektörler ne var diye bakınmaya başladım. E, bu arada zaten kendi hobim ve ilgi alanıma giren video oyunları sektörünün dünyada çok hızlı gelişmekte olduğunu fark ettim. O zaman iki bin iki yılında on beş milyar dolar olan pazar bugün işte otuz milyar dolarlara dayanmış durumda.
Oyun sektörü, video oyun sektörü otuz milyar dolar.
Oyun sektörü, video, video sektörü. Dünyada, evet.
Evet, Afrika'nın açlığını çözecek rakam da on yedi milyar dolar. Bu arada bir alt bilgi de buradan. <laughs> Evet.
Ee, ama baktığınızda işte dünyada çok geniş, e, bu e, teknolojiye ilgi duyabilecek çok geniş bir nüfus var. E, Türkiye'de de çok ciddi bir genç nüfus var. Fakat bu sektöre hiç yatırım, düzgün kurumsal yatırım yapılmadığını gördüm. E, bu manada ne yapılabilir diye bir, bir buçuk yıllık bir araştırma ve deneme projeleri e, sonrasında Türkiye'de bir e, iş ortağı aradığını duydum. Türkiye bölgesine bakmak için Yunanistan'daki e, distribütörlerini görevlendirmişlerdi. E, ve iki bin dört yılından beri Yunanistan'daki distribütörle ortak bir şirket kurduk. iki bin beş Ağustos'unda başladı şirketimiz faaliyete. Evet.
Benim aklıma hemen şöyle bir soru geliyor. Bu oyunu hangi yaş grupları daha çok oynuyorlar?
Şimdi baktığınızda, baktığınızda e, bundan dört beş yıl önce bizim yeni oyun makinalarımız çıkana kadar, dört beş yıl öncesine kadar e, oyun oynamak dendiği zaman anne babaların çok soğuk durduğu bir şeydi.
Ya da oynaması gerekiyor. Kimleri özendirelim?
Çünkü oyun oynayan dediğiniz zaman gözünüzün önüne e, televizyon karşısında elinde bir kumanda ya bilgisayar televizyon karşısında pat, patates çipsi yiyip işte e, şey gaz, gazlı içecek içen <laughs> e, şişman, obez evet.
Bilgisayara kilitlenmiş tabii. Melankolik bir çocuk geliyor gözümüzün önüne.
çocuklar geliyor. Fakat bizim harekete dayalı oyunlarımız sayesinde son dört yılda bu profil değişti. Şimdi bizim hedef kitlemiz on beş yirmi beş yaş arası erkekler hariç herkes diyoruz.
Erkekler.
Ne kadar güzel.
Çünkü baktığımızda e, işte mesela bizde en çok oyunlarımız eşlere, kız arkadaşlara hediye alınıyor. Ondan sonra işte doğum günlerinde, yılbaşlarında, karne dönemlerinde çocuklara alınıyor. Hatta e, zekayı geliştiren, Alzheimer'ı geciktiren oyunlarımız var. Onlar da anne babalara, anneannelere, dedelere dünyada çok satılıyor. Bakıldığında yani e, demin de dediğiniz gibi bütün aileyi bir araya getiren e, bir e, ürün gamımız olduğu için geniş bir kitleye ulaşmayı başarıyoruz.
Bunu yapmalıyız aslında. Yani. O televizyonun düğmesini kapamamız lazım arada bir. Çünkü bu seri inanılmaz bir şey. Yani pazartesinden cumaya kadar bir dizi furyası içindeyiz. Ve sürekli de hepsinin ismi ezberleniyor. Ama şimdi dönelim bu oyuna döndüğümüz zaman. E, gelecek için nasıl şeyler yapıyorsunuz, yenilikler yapıyorsunuz? Türkiye'de nasıl dağılabilir bu, nasıl satılabilir kısmında?
Şimdi baktığımızda Şimdi baktığınızda bir e, bu normalde dünyada ne yapılıyorsa biz de Türkiye'de birebir e, uyguluyoruz.
Sadece alışveriş merkezlerinin ötesinde. Onu
Sonuçta bunu televizyonda ya da her yerde reklamını yapmak çok ucuz ve basit bir çözüm olurdu ama e, tüketiciye bu ürünü denetmeniz lazım. Dolayısıyla biz mümkün olduğunca çok festivallere, fuarlara, işte e, tüketicinin bu ürünleri deneyebileceği yerlere gitmeye çalışıyoruz. İnsanlara bir deneyim yaşatmak üzerine bir pazarlama stratejimiz var. O yüzden de baktığınızda bütün büyük mağazaların içinden e, alışveriş merkezleri olsun, yaz tatillerinde oteller olsun, beach club'lar olsun. Buralarda bizim e, gezici ekiplerimizle her daim karşılaşabilirsiniz. E, aslında bu ürünlerin gelişimi bize de endeksli değil. Japonya'da yapılan dünyaya nasıl yayılıyorsa biz de oradaki modelleri alıp burada uyguluyoruz ve her yedi sekiz senede bir bir yenilikle ortaya çıkılıyor. Bakalım bir sonraki kuşak önümüzdeki üç dört sene sonra çıkacak yeni oyun konsolları. O zaman ne tip yenilikler ve gelişmeler göreceğiz. Biz de heyecanla bekliyoruz.
Evet. Şimdi benim bu hep oyun denince e, karakterler aklıma geliyor. Bir takım karakterler var. Biraz evvel saydınız, şu ismi bilmeyen çocuk yoktur dediniz.
Evet.
Peki bu hani e, Türk kültürüne bize böyle uyarlanmış oyunlar var mı? Öyle programlar var mı?
Şimdi bakın, e,
Hani bizim bir Karaoğlan'ımız vardır mesela, bir Tarkan'ımız vardır.
çok güzel söylediniz. Bununla ilgili e, şimdi her ülkede bu sektörün gelişmesine paralel oyun gelişim sektörü de büyüyor.
Tüketime oranla yapacak.
Tüketime oranla, pazarın büyüklüğüne oranla, çünkü bütün yani baktığınızda bir büyük bir oyunun geliştirilmesi bir milyon dolarla beş milyon dolar arası bir maliyeti olan, buna bir de o kadar reklam harcaması yaptığınız zaman ciddi bir yatırım.
Evet.
Şimdi biz de e, bakarsanız Türk sineması, Türk televizyon sektörü geçtiğimiz on on beş yılda bu noktaya geldi. Bu da nasıl oldu? İşte sponsorluklarla, reklam gelirleriyle, tüketimin artmasıyla, yani ürünün tüketiminin artmasıyla oyun sektöründe de bu olacak. Bu konuda mesela Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin Atom diye bir e, şeysi var, projesi var. Genç girişimcilerin, oyun geliştirmek isteyen genç girişimcilerin bir araya gelerek onlara nasıl oyun geliştirilir, geliştirdiğiniz oyunları nasıl dünya pazarlarına satarsınız konusunda bir e, kuluçka merkezi olarak faaliyet gösteriyor.
Tabii çok önemli değil mi?
Ya bunu normalde herkes bağımsız üç beş arkadaş bir araya gelip ya bizim aklımızda bir Keloğlan oyunu yapmak, bir Tarkan oyunu yapmak var diye bir araya geldikleri zaman işte bu fikri paraya ya da ürüne dönüştürebilecek yol göstermeyi şu anda işte Orta Doğu Teknik Üniversitesi bu misyonu üstlenmiş durumda Türkiye'de. Biz de elimizden geldiğince bize gelen girişimcileri oraya yönlendirerek destek olmaya çalışıyoruz.
Bu güzel bir haber. Çünkü ben oldum olası bu Alaaddin lambası hikayesini kıskanmışımdır yani. Çünkü bu bir hani Arap dünyasına özgü bir kültür bu. Ve tüm dünyada bunu bilir değil mi? O bir lamba vardır, hep o cin vardır.
Evet. Evet.
İyi isabet yani bizde de olması <laughs> buna tabii. elli milyon dolarlık bir pazardan bunu da yapabilir diye düşünüyorum. E, ürünü aldığınız yerde bunu yapabilir.
Tabii, tabii.
Buna destek verebilir en azından.
Tabii ki, tabii ki.
Buradaki pazar payını artırmak adına.
Zaten genelde yaptığınızda şöyle oluyor. Bir ürünü geliştirdikten sonra e, bu ürünün yine dünyaya dağıtılması bu oyun konsollarını üreten büyük firmalar kanalıyla oluyor. Siz kaliteli bir ürün çıkarırsanız tüm dünyada satılması mümkün. Bugün dünyada en çok satılan oyunları yapanlarda yapan stüdyoların bir kısmı Çek Cumhuriyeti'nde, bir kısmı Polonya'da, bir kısmı Kanada'da. Yani illaki bunlar Japonya'da ya da Amerika'da ya da işte Çin'de olacak diye bir kural yok.
Evet.
Baktığınızda yaratıcı projeleri, e, ürününüz kaliteli ise her zaman sektör size destek veriyor. Yani bugün nasıl Türk ihraç ürünleri dünya pazarlarında yer bulabiliyorsa e, Türkiye'de çok ciddi bir beyin gücü var.
Evet.
Bu gücü e, üretken bir şekilde ürüne dönüştürmek için bu tip işte akademik kurumların ve biz sektörün yönlendirmesine ihtiyacı lazım.
Tabii. Destekleri gerekiyor değil mi? Tabii sanayinin, sanatın ve bu akademisyenlerin, akademisyenlerin bir arada olması gerekiyor gelişmesi için, doğru. Peki bu bildiğimiz televizyonlarda da oynanıyor değil mi? Evdeki televizyonlarımız yeterli bunun için.
Aynen öyle. Aynen öyle. Tüplü televizyon bile yeterli.
Ekranlar yeterli. Yeterli ya da bilgisayarlarımız yeterli. Her yerde oynayabiliyoruz bunu.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Bunun kadınlara yönelik kız şeyi var mı?
Var var. Bizim bir fitness ürünümüz var.
Var.
Ee, bu işte bir dijital terazi gibi bir şeyin üstüne çıkıp oynuyorsunuz. Bu da işte e, diyorsunuz ki ben işte günde şu kadar kalori yakmak istiyorum ya da bir ayda iki kilo vermek istiyorum filan dediğinizde size ona göre e, günlük egzersiz programları veriyor ve günde yirmi dakikanızı ayırdığınız zaman işte fitness center'a gitmeye gerek olmadan.
Hem oynayacaksınız hem kalori...
Aynen öyle.
Tamam. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz ve çok takdir ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, ve biliyoruz ki çok iyi bir örneksiniz. Ee, bunun da devamını diliyoruz tabii.
Sağ olun.
Ee, hepinize hoşça kalın diyoruz. Çünkü söylenecek bütün sözler söylendi. Ee, gördüğünüz gibi yeni bir şey bulduğunuzda başarmamanız diye bir şey zaten söz konusu değil. Hoşça kalın.